Candan misal, işte o da malum, Allah Resulü'nün her arzusundan canım malım sana feda olsun diyordu. Yani şehit olmak bile bir nimetti Eshab-ı Kiram için. De bu ecdatta da öyleydi. Çanakkale'ye giden dedelerimiz de öyleydi. İstanbul surlarına tırmanan Ulubatlı Hasan arkadaşları da öyleydi. Bugün şehit olma sırası bize geldi diyorlardı. Hep bunlar nedir? Cenneti satın almanın telaşesi. Cenab-ı Hak bize de Eshab-ı Kiram gibi olmamızı istiyor. Tövbe Suresi'nin 100. ayetinde islam dinine girme hususunda öne geçen ilk muhacirler her türlü cefaya katlandılar. Kalplerini koru. Malları gitti, şeyleri gitti, aç kaldılar, her türlü zulme katlandılar. Sırf kalplerini koruyalım, imandan bir fire vermeyelim, imandan bir taviz vermeyelim. Ondan sonra ensar, onlar canlarını, mallarını Allah yolunda bezlettiler. Onları güzellikle tabi olan, onlara tabi olan ihsan sahipleri buyuruyor. Cenab-ı Hak oradan da ondan sonra gelen nesillere bir hitap, onlara benzememizi Cenab-ı Hak arzu ediyor. Allah onlardan razı olmuştur, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlara içinde kalacakları zeminden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte bu büyük bir kurtuluştur. O cemaat, asr-ı saadet toplumu nasıldı? Onlar kendilerini toplumdan ve dünyanın gidişinden mesul gören kimselerdi. Hem toplumdan kendilerini mesul görüyorlardı, hem de dünyanın gidişinden mesul görüyorlardı. Dünyanın gidişinden mesul görüyor, ta Çin'e kadar gitti. Semerkant'a kadar gittiler. Afrika'nın içine kadar girdiler, Atlas Okyanusu'na kadar girdiler. Dünyanın akışından kendilerini onlar mesul görüyorlardı. Toplumlarından mesul görüyorlardı. De Cenab-ı Hak bizden de onlar gibi olmamızı arzu ediyor. Hep bunlar cennete giriş vizeleri. Cenab-ı Hak'la dostluk vizeleri. Her inen ayete semi'nâ ve ata'nâ diyordu. Hemen tatbikata geçiriyorlardı. Ali İmran Suresinin 172. ayetinde güzel bir misal var. Uhud bitti. Düşman, müşrikler geriye doğru, Mekke'ye doğru gitmeye başladılar. Efendimiz onları Hamraül Esad'a kadar kovalayın dedi. Yani gücümüzü görsünler.
Tekrar bir dönme niyetinde, Müslüman saldırma niyetinde bulunmasınlar diye. Onları Hamraül Esad'a kadar geçirin dedi eshab-ı kiramı. İki kardeş, biri az yaralı, biri çok yaralı. Birbirine dediler ki bizim oraya kadar Hamraül Esad'a kadar yürüyecek halimiz yok. Fakat Allah Resulü'nden uzakta kalmak ne bir hicrandır, ne korku, ne zor bir ayrılıktır. Hafif yaralı dedi ki çok yaralıya, eğileyim de sırtıma bin dedi. Bir de Hamraül Esad'a kadar da eshab-ı kiram arkasından dedi, onları takip edelim dedi. Ayet-i kerime yara aldıktan sonra yine Allah'ın ve peygamberin davetine uyanlar, bunların işlerinde ameli salih işleyen takva sahipleri olanlar için pek büyük, pek büyük bir mükafat vardır. Efendimiz Uhud'da yine Rebi'yi sordu. Bir sahabi seslendi, hiç cevap gelmedi. Seni Allah Resulü soruyor deyince kısık bir ses geldi, ben buradayım diye. Ravi gittim de baktım diyor, yüzü diyor darbelerden kalbura dönmüştü, kanlar içindeydi diyor. Ona dedim ki seni Resulullah soruyor. Bana zorla gözünü açtı. Gözünü kıpırdatıncaya kadar Allah Resulü'nü koruyamazsanız bunun kıyamet hesabını veremezsiniz buyurdu. Şimdi biz nasıl evlatlarımızı yetiştiriyoruz, nasıl toplumun derdindeyiz, nasıl bir iman derdindeyiz, nasıl bir emri bil maruf derdindeyiz. Velhasıl dünyada ahiret için varız. Ahiret için dünyaya gönderildik. Dünya geçici bir imtihan dersen, yine diğer bir ayet, ey iman ise acı bir azaptan kurtaracak ticareti göstereyim mi Cenab-ı Hak buyuruyor. Allah ve Resulüne inanır, mallarını ve canlarını Allah'la cihad edersiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. İşte bu takdirde o sizin günahlarınızı bağışlar. Sizi zeminden ırmaklar akan cennetlere, adin cennetlerine, güzel meskenlere koyar. İşte en büyük kurtuluş budur. Velhasıl dünyada kaybedecek bir zaman yok. İnnemel usri yusra, innemel usri yusra. Her zorluktan sonra Cenab-ı Hak bir kolaylık ihsan eder. Dünyada bu zorluktur. Nefsi arzularına mukavemet etmektir. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Bir hayırlı işi, bir işi bitirince diğer işe dön, Cenab-ı Hakk'a yönel buyuruyor. Yani bir boş zaman olmayacak. Boş zaman olursa onu yanlış şeyler kaplar, helak eder, götürür.
Ondan sonra gelen ayet, bu cenneti satın alan ayet şeyler kimler? Et-taibun buyuruluyor. Tövbe edenler. Cenab-ı Hak bir nefis engeli verdiğim için onun karşısında bir de tövbe kapılarını açıyor. Tabi bu tövbe kapılarını açıyor. Fakat ben tövbe ederim, Allah da kabul eder. Cenab-ı Hak öyle buyurmuyor. Lokman, sakın dünya hayatı sizi aldatmasın ve şeytan Allah'ın affına güvendirerek sizi kandırmasın. Daima Cenab-ı Hakk'ın bir kahhar sıfatını da unutmamak lazım. Demek ki Kur'an ve sünnet hayatın her safhasında olacak. Seherler ihya edilecek. Salihler ve sadıklarla beraber olacak. Cenab-ı Hak bizden nasıl tövbeten nasuha istiyor. Samimi tövbe istiyor. Yine Fatır Suresinde benzer ayet, sakın dünya hayatı aldatmasın. O aldatıcı şeytan da Allah'ın hakkında sizi kandırmasın. Ondan sonra gelen Zümer suresindeki ayet de ki ey kendi nefsi aleyhine haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Ümit kesmeyin, alttaki ayet onun istikametini veriyor. Çünkü Allah bütün günahlara bağışlar. Şüphesiz o çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Size azap gelip çatmadan önce Rabbinize dönün. Tövbeye dönün. Ona teslim olun, sonra size yardım edilmez. Tövbe içinde samimiyet lazım. Tövbe içinde günahlara veda etmek lazım. Samimiyetle veda etmek lazım. Ben hem işim Allah beni korusun, Allah beni uzaklaştır. O olmuyor. Ciddiyet istiyor tövbe. Kıyamet günü şu sorulara cevap vermeden insan yerinden kıpırdatılmaz mı? Bir, ömrünü nerede tükettin? Allah sana bu ömrü niye verdi? Sen bu ömrü nerede tükettin? İlminle ne gibi işler yaptın? Sana Kur'an-ı Kerim, sünnet-i seniyye ne gibi mesajlar verdi? Cenab-ı Hak 90'a yakın yani ey iman edenler buyuruluyor. Ne kadar onun hudutları içindeyiz. Malı nerede kazandın ve nerede sarf ettin? Bu vücudu nerede yıprattın? Bunlara cevap verilmeden kıpırdatılmaz buyuruyor. İstiğfar da çok mühim kardeşler. Hasan Basri Hazretleri'ne 4 kişi geldi. Birinci kuraklıktan, ikinci fakirlikten, üçüncü tarlanın verimsizliğinden, öbürü de çocuğun olmamasından. 4 tane şey için dua istediler. Hasan Basri Hazretleri dördüne de istiğfar tavsiye etti. Dediler ki sizden 4 kişi geldi, ayrı ayrı şey talep etti. Siz dördüne istiğfar telkin ettiniz. O da şu ayet-i kerimeyi okudu. Nuh suresinin 10-12. ayetleri. Rabbinizden mağfiret dileyin. Çünkü o çok bağışlayıcıdır. Mağfiret dileyin ki üzerine gökten bol bol yağmur indirsin. Kuraklık istemişti. İstiğfar kadar yağmur indirsin.
Fakirlikten şikâyetçiydi. Mallarınızı, oğullarınızı çoğaltsın, size bahçeleri ihsan etsin, size için ırmakları akıtsın buyurdu. Velhasıl istiğfar çok mühim. İstiğfarın en kıvam anı seherlerde. Duanın şartları vazgeçme bir, pişmanlık iki, ameli salihleri teyit etme üç. En mühimleri. Ondan Cenab-ı Hak el-abidun buyuruyor. İbadetleri bir beden ve ahenk içinde yapalım. Namazın getirdiği istifade ayrı, orucun istifadesi, zekatın ayrı, umrenin şeyin ayrı, haccın ayrı vesaire. Bunlar hepsi ruha verilen vitaminler. Bunların hepsinden kıvam derecede istifade etme. Cılız kalmaması lazım. Geometrik bir alanda kalmaması lazım. Bir vecd halinde olabilmesi. Onun Cenab-ı Hak el-abidun, yani tazimle emrillah, Allah'ın emirlerini büyük bir tazimle ifade edenler. Ondan sonra el-hamidun geliyor. Hamd edenler. Hamd nedir? Övgüdür. Fatiha'nın ilk ayeti her rekatte Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Her görüşünde Cenab-ı Hakk'ın ilahi azametini düşünme. Kendimize bakalım, bir yok kadar bir sudan nasıl olduk? Evladımıza bakalım, onun rengini, biçimini, şeklini biz mi verdik? O çiçek niye açıyor, kimin için açıyor? Bu dünya alemi kimin için? Velhasıl kalp devamlı ilahi vitrinleri seyredecek, ilahi vitrinleri tefekkür edecek, ilahi nakışları seyredecek, her an orada değişik manzaralar seyredecek ve her şey bir tefekküre davetiye kainatta. Mikrodan makroya kadar. Bu tefekkür neticesinde kul hamd halinde yaşayacak. Onun için Cenab-ı Hak buyuruyor. Allah'tan gereği gibi ancak marifet ve irfan sahibi alimler korkar. Çünkü kalp ilerledikçe devamlı ilahi müşahedenin altında olduğunun bir şuuru içinde olacak. İdraki içinde olacak. Es-saihun buyur, oruç tutanlar, Allah için seyahat edenler. Niye Cenab-ı Hak oruç tutturuyor bize? Niye bizi aç bıraktırıyor? Demek ki Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlerin ne kadar takdir etmeye muhtacız. Yarım bardak suya, yarım dilim ekmeğe, yarım günde muhtaç kalıyoruz. Bu Halik'e ne kadar bir teşekkür halindeyiz. Cenab-ı Hak bana verdi, ona vermedi. Demek ki o bana zimmetlidir. Bunun bir şuurunda bulunabilmek. Yusuf Aleyhisselam ganimetli şeyleri dağıtırken hazineden erzakları aç olarak dağıtırdı. Gelen açın ben farkında olayım diye. Açlığı yaşayayım ki açın halinden anlayayım. Yoksulun halinden anlayayım.